Su geçebildi kuşlar için. Kuşlar bunları yiyor.
Sıkma makinem var. Gene şöyle görüyoruz.
Bu ürünü ben ilk Malta'ya gittiğimde Malta'da bir markette gördüm ve o an hani orada ne olduğunu da bilmediğimizden o zaman tabii aklımıza orada bir kalmış demek ki Türkiye'ye geldiğimde ithalatçısını ile tanıştığımda ithalatçısından bir miktar aldım, tadına baktım. Ve bu ürünün tadı işte yaban mersini ile kiraz benzeri bir tadı var bu ürünün. O aşamada tadına bakmak için aldım. Sonrasında geldiğimde niye ilçemizde bu yetişmesin veya niye yetiştiremeyelim bunu gibi bir araştırma içerisine girdik. Niye ilçemiz sadece pirinç üretimine hapsolsun diye ilk bu ürünü benim araştırmaya başlama durumum odur. Ondan sonrasında olay gelişti tabii. Bilgilerini aldık, toprak tahlilleri yapıldı. Sonrasında bu ürünün burada yetiştirilebileceğine inanıp 5750 metrekarelik bir noktaya, 3000 metrekarelik bir başka noktaya, iki noktaya, iki araziye diktik. Ve bir senelik gelişimi de şu anda bizim beklediğimiz gelişimi sağlamış durumda. Bu ürünün kullanım alanı tıbbi alanda çok geniş. İlaç sanayinde ciddi anlamda rağbet görüyor. Bunun yanı sıra işte üretilip tüketilerek, yani herhangi bir kimyasal işleme maruz kalmadan besin olarak, gıda olarak tüketiliyor ve bu da insan bedenine çok faydalı sonuçlar doğuruyor. Goji berry tıbbi bir meyve. İşte bunun çayı, reçeli, kurutulmuş olarak tüketilmesi, yaş tüketilmesi mümkün olan bir meyve. 10 tane portakalın barındırdığı C vitaminini sadece bir tane meyvesinde barındırıyor bu. Ciddi anlamda A vitamini barındırıyor. Onun için de Avrupa'da ve yurt dışında çok yüksek miktarlarda tüketiliyor. Bizim Türkiye'de fazla bilinmediği için o kadar tüketilmiyor ama ihracat yönü çok güçlü. Türkiye'de de yeni yeni yayılmaya başladı ve ciddi rakamlarda Türkiye'de üretim açığı var şu anda. Ve firmalar şu şeye başladı. Alım garantisiyle fidan diktirmeye başladı Türkiye'de. Bunun sebebi de çok ciddi üretim açığı olması. Bu anlamda da Kargı'da eğer bu ürünü yaygınlaştırabilirsek burada bu topraklarda goji berry'nin üretimini yaygınlaştırdığımız takdirde yarın öbür gün topluca alım garantisiyle bizler de bu üründen ciddi ekonomik katkı sağlayabiliriz. Bizlerin yapması gereken şunu kabullenmemiz gerekiyor. Kargı'da sadece pirinç üretimi Kargı'nın giderek daha da üretimde düşmesini, daha da ekonomisinin gerilenmesine sebep oluyor. Dolayısıyla bizim niş ürünler dediğimiz bu tarz ürünleri, goji berry'dir, aronyadır, bu tarz ürünleri denemeye başlamamız gerekiyor. Ve bu goji berry meyvesinin şu anki hesaplamalara göre bir dönemden yaklaşık 35 bin lira gibi bir getiri sağlama imkanı var çiftçiye. Onun için bizim amacımız şu: bu goji berry üretimini yaygınlaştırıp Kargı topraklarında kooperatifleşip gerekirse bir meyve tesisi, meyve işleme tesisi, sebze işleme tesisi, soğuk hava deposu, bunları kooperatif yoluyla yapıp çiftçimize ve Kargı'ya bir ekonomik katkı sağlamak. Bunun da getirisi bu tarz ürünlerde çok yüksek olduğundan dolayı bu ürünü tercih ettik biz.
Ha, merhaba Uğur Bey. Nasılsınız, iyi misiniz?
Evet abi, numaramız var zaten.